Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bir ev vlogu çekmeye karar verdim. Ve bir yandan da eğitim dinliyorum. Uzaktan erişerek işte ihale eğitimi veriliyordu. Belli başlı kişilere işte iş yerine. Ben de o kişiler arasındayım. Bu eğitimi alıyorum işte Zoom üzerinden. Bir yandan onu dinlemeye çalışıyorum. Bir yandan Asel Hüma'yı zapt etmeye <laughs> çalışıyorum diyeyim. Çünkü devamlı yanıma geliyor. Tuşlara basmak istiyor. İlgi istiyor. Alt değiştirmesi, yemeği, şusu busu. Bakalım bugünümüzde nasıl geçecek. 6 saatlik bir eğitim çünkü başladığında ve daha da devam edecek. Bu ikinci günü. Öyle ayda birkaç kere olarak bitecek yani. Haziran ayında da var açıkçası. Bakalım Allah yardımcımız <laughs> olsun. Valla diyorum ki 2 tane olsa diyorum nasıl baş edecekmişim yani. Böyle eğitim gibi ya da uzaktan çalışma gibi şeyler olduğunda çok sıkıntılı tabii ki. Öyle bugünümüze çok çok şükür diyelim. Asel Hüma'ya böyle birkaç tane oyuncak koydum yere işte. Kitabıdır vesaire. Arkada şöyle bir resim defteri parçası görüyorsunuz. Az önce kalem falan verdim ama maalesef ki koltukları çizmeye başladığı için geri almak zorunda kaldım. Bu şekilde bakalım günümüz nasıl geçecek. Saatlerimiz şu anda 11. Evet, saatlerimiz 11 arkadaşlar. Evet. Asel Hüma'ya sonrasında bir faaliyet yapmak istiyorum. Hani bugün tabii yapamam ya da akşamında bittikten sonra 4'te bitecek. Belki o zaman bir faaliyet yapabilirim. Onu da size göstermek istiyorum. Nasıl yapıyor, nasıl ediyor gibisinden. Basit bir boya çalışması yapacağız. Evde hazırlayabileceğiniz bir boya olacak. Bakalım ilerleyen süreçlerde yine başka şeyler çekmeye çalışacağım. Ve Asel Hüma yine bir şeyler yırtma peşinde. Neden yırtıyorsun onu? Ve bana yırtıyor hemen. Yırttı şeyi. Ver. Yapıştırayım mı? Kedinin kafasını yırtmış. Tamam, yapıştırırız sonra anneciğim. Al bakalım. Hı. Daha sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
5 kişi var karşımızda. Bu şartların hepsini sağlayan. Şekli yaygınlıklar var.
Evet, bugün Asel Hüma'ya kabaran boya hazırladım. İnşallah başımıza iş almayız. Onu da <laughs> giydirdim böyle. Ve önümüzde bir kağıt yapıştırdım. 2 kat. Bakalım nasıl olacak, nasıl geçecek. İçinde un, tuz, kabartma tozu, gıda boyası ve su var. Otur oraya anneciğim. Oraya otur. Oraya otur. Göstereceğim sana. Geç buraya. Buraya geç otur. Hadi fıstığım geç oraya. Bakın şöyle arkadan çıt çıtlı bir faaliyet kıyafeti giydirdim. Anneciğim oraya oturur musun? Hadi bakalım oraya geç. Arkadaşlar ben yarım bardak su, yarım bardak tuz, yarım bardak un, 2 çay kaşığı kabartma tozu, birkaç damla da gıda boyası attım, karıştırdım. Un, tuz, su, kabartma tozu, gıda boyası. Bu kadar. Sabırsız. Hadi bakalım. Hadi geç o tarafa. Normalde kartonda vesaire diyorum. Ben 2 kat kalın bir resim defterim vardı. Ondan yapıştırdım. Sabitledim buraya da. Hadi bakalım. Bu mu yani? Kabaran boya. <laughs> Birkaç tarif daha vardı. Ben bir tane kafama göre bir tane seçtim. Bakalım Asel Hüma beğenecek mi? Buradan al yap anneciğim hadi. Buraya batır. Aferin. Annelerde şu vardır. Her bir çizgiyi. Aferin demek. Şu anda onun dokusuna bakıyor bakıyor. Evet. Sakinleşti. Çıldırıyordu demin. Çıldırıyordu. Bunu yapana kadar zor zapt etti kendini. Sür. Sür buraya sür. Aferin. Hadi yap. Bak böyle kar da yapabilirsin. Tık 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 tık. Kırmızı kar da. Tövbe estağfurullah neyse. Bak tık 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 tık. Hadi böyle yap. İncik parmağını yerim. Tıt tıt tıt. O da diyecek. <laughs> Evet anneciğim, evet, aferin. Ve saçlarını asla toka falan taktırmıyor. O yüzden hep böyle yapaklı gibiyiz. <laughs> Şuraya da demin keçeli kalem yapmış. Neyse ki kolay çıkan boyaları almıştım. Hadi bakalım. Yap. Evet anneciğim. Uyku saati gelmeden iyice bir yorulsun. Gerçekten bu faaliyetler çocukları yoruyor. Ki Asel Hüma aşırı enerjik bir çocuk maşallah. Onu yormak için böyle şeyler yaptırıyorum. Birkaç gündür bunu fark ettim artık. Şimdi dilediği gibi oynasın, batırsın bakalım. Sonra temizleyeceğiz nasıl olsa. Yeter ki eğlensin, öğrensin. Canı sıkılmasın. Hayır, dökme. <laughs> O kadar da değil. İçinden alıp yap. İçinden alıp yap. Anneciğim hayır. İçinden alıp yap. Bak. Al. Yap. Al. Yap. Tamam mı? Hadi. Evet. Evet. <laughs> Sonra görüşmek üzere.